Evet. Kliniğimize Karadeniz bölgesinden gelen bir çiftimizle beraberiz. 12 yıl gibi çok uzun bir süre evlilik süresinden sonra vajinismus problemini hallettiler. Kısa süre içinde, yaklaşık 4 gün içinde. Öncelikle kendilerinden izin almak istiyorum. Bu videonun kaydedilmesine ve yayınlanmasına izin veriyor musunuz?
Tabii ki izin veriyoruz.
İzin veriyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten bu hastalarımız için çok çok kıymetli, pek çok sorunu yaşayan hastalarımız için önemli bir referans kaynağı oluyor. Öncelikle Cansu Hanım'la başlamak istiyorum. Cansu Hanım, bu süreç nasıl geçti? Neler yaşadınız bu dönemde?
12 yıllık bir aşk evliliği yaptık. Böyle bir hastalık olduğunu bilmiyordum. İlk evlendiğimizde bu sorunla karşılaştım. Yani eşim kendimi sıktığımı, kastığımı söyledi. Ama ben bunu anlamıyorum. Yani bana göre.
Siz de o dönemde böyle bir problem olduğunu bilmiyordunuz herhalde, değil mi?
Bilmiyorduk, evet. Bilmiyorduk.
Yani yalnızca eşim kendini biraz
Hı hı.
Yani ilk gündür, heyecandır, zamanla aşılır.
kasıyor, bu sorun. Evet.
Tabii ki ondan sonraki araştırmalarda böyle bir hastalığın olduğunu öğrendik ama biz kabullenmedik kısacası.
Kanaat getirdiniz, evet. Evet.
Hı hı.
Pekala, ondan sonra neler yaşadınız olmayınca?
2-3 yıl sonra hani çok heyecanlıyım, panik oluyorum, korkuyorum, çok normal dedim. Yani daha önce yaşamadığım bir duygu sonuçta diye düşündüm. Sonra 2-3 yıl sonra karar verdim, kesinlikle bir vajinismus hastasıyım ben. Bunu kabul ettim. Eşimle paylaştım. Ben vajinismus'un aslında sizi televizyonda ben ilk gördüm. İşte karşılaştım. Baktım bütün şeyler, belirtiler bende. Eşime bunu anlatmaya çalıştım. Eşim biraz kabul etmedi. Biraz işte çevre, çekinme falan, hani etraftan işte ne bileyim yoktur dedi, yalandır dedi, işte böyle bir hastalık, inanmadı. İşte ben onu bayağı bir süre ikna etmeye çalıştım. Aşamıyorum dedim ben bunu tek başıma. İşte internette araştırdım. Hastalarınızla bile görüştüm ben açıkçası.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl buluştunuz?
Hemen hemen hepsiyle görüştüm bile <laughs> diyebilirim. Çok uzun zaman araştırdım.
Hı hı. Sosyal medyadan mı görüştünüz?
Sosyal medyadan araştırdım. Sonra bir grup var.
Facebook grubundan mı?
WhatsApp'ta bir grup var.
WhatsApp grubunda.
Hı hı.
Hı hı.
Ben o WhatsApp grubuna kaydoldum. Oradaki arkadaşların yorumlarını, yaşadıkları süreçleri takip ettim. Çok zor hastaların bile başarabildiğini gördüm. Bu bana umut oldu biraz. Daha sonra biraz karakter olarak çekingen, biraz daha naif, korkak bir karakterim var. İnsanlara kolay kolay güvenemiyorum.
Evet.
Evet, doğru yeri buldum ama acaba ben yapabilecek miyim, güvenebilecek miyim o kişiye, kendimi teslim edebilecek miyim?
Hı hı.
Bunun için de Safinaz Hanım'ın ismini duydum ben.
Evet.
Dediler ki Ayşe hiç korkma, senin karakterine uygun sana davranacak, emin ol.
Evet. Kendini çevirdim. Evet.
Çünkü ben güvenemem, teslim edemem kendimi.
Hı hı. Hı. Genel olarak vajinismus hastalarımızda bir belli ölçüde bir kontrol sorunu var.
Hı hı.
Yani başkalarına karşı güven sorundan kaynaklanan Ve kendilerini de çok iyi kontrol ediyorlar, çevrelerini de çok iyi kontrol ediyorlar ve kendilerini rahat bırakamıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Bu aslında yalnızca sizin için değil, genel anlamda bir karakter yapısı vajinismus hastalarımız için.
Hı hı.
Konuştunuz, görüştünüz, bir şekilde ikna oldunuz ve gelmeye karar verdiniz. Ama daha önceden de sanırım bir seans hipnoz tedavisi uygulanmıştı size.
Evet. Evet. Hı hı. Yakın bir bölgede. İşte internetten yine onu araştırdım.
Evet. Ulaştınız.
Aslında önce Hera'yı araştırdım, buldum.
Hı hı.
Uzun süre takip ettim.
Biraz da uzak gelince mesafe herhalde.
Görüşme de yaptım fakat eşimin iş durumu dolayısıyla gelemeyeceğimizi fark edince ben de başka arayışlar içerisine girmeye başladım bu sefer.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir doktor bulduk, psikolog kendisi de. Dedi ki bir günde çözerim dedi. Pek inandırıcı gelmedi bana. Ben 12 yıllık evliyim. Beni bir günde nasıl aşabilecek, çözecek diye.
Çözecek sorunu, evet.
Sonra o kadar çok istek olduğu için hani artık bu hastalık benim psikolojimi de çok etkilediği için artık yani tedavi olmak istiyorum, yani kurtulmak istiyorum. Bunun için eşimle birlikte gittik, kendisiyle görüştük. Hipnoz uyguladığını söyledi. Daha önce tabii ki hiçbir kadın doğumcuya da gitmedim, hiçbir muayene olmadım.
Muayene dahi olmamışsınız.
Kendisiyle görüştük. Hipnoz yapıp parmak egzersizi dedi. Ben yani o kadar <laughs> korkuyorum ki yani oraya bakamadığım bir bölgeye nasıl bu uygulama yapacağım? Ya yaparsın dedi, işte o hipnoterapiyle yaparsın, aşarsın. Biraz da istek olduğu için yaptım ama çok inanılmaz zor geçti. Yani o günümü çok ağladım, çok stres, acılı geçti, ağrılı geçti.
Evet.
Ve hiçbir korkumu da yenemedim yani. Gelip de hiç bıraktık, yaptık hani parmak egzersizini de yaptık fakat etkisi olmadı.
Tedaviyi de bıraktınız o zaman. Evet. Evet.
Hiçbir etkisi olmadı.
Şimdi vajinismusta tabii vajina içine yabancı cisim alma ile ilgili genel bir korku olduğu için vajina içine yabancı cisim alma ile ilgili bir takım egzersizler verilir.
Hı hı.
Parmak egzersizleri de bunlardan bir tanesi. Parmak egzersizi vajina içini tanıma, vajina kaslarını kontrol etme, yönetebilme için önemli egzersizlerdir. Ancak pek çok hastamız için oldukça zor, sıkıcı, itici ve yorucu gelir ve pek çok hasta için de tedavi bırakma sebebidir.
Hı hı.
O yüzden biz kliniğimizde yaklaşık 20 yıldır hani bu tür tedavileri yapıyoruz. Yaklaşık 10.000'e yakın hastamız oldu sizin gibi ve parmak egzersizi uygulatmıyoruz. Çünkü parmak egzersizi dediğim gibi daha hastalar için zor tedavilerden oluştuğu için onun yerine çok daha basit, kolay, rahat bir tedavi süreci sunuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Burada 4 gündür sizi misafir ediyoruz ve nasıl geçti tedaviniz?
Hı hı. İşte ilk tanışmaya geldim. Safinaz Hanım karşıladı. Güler yüzlü, aynı söyledikleri gibi sıcak karşıladı beni. İlk biraz hani ne yapacağım, kendimi nasıl teslim edeceğim gibi bir endişeye kapıldım. Ama rahatlattı beni, sakinleştirdi. Hiç anlamadım yani nasıl geçti, nasıl yol kat ettim.
Nasıl başardım? Yani biraz onun sayesinde oldu. Ben bunu diyorum, bir abla bir anne gibi davrandı bana.
Doğru, evet. Mutlaka tabii destek almak, profesyonel destek almak son derece önemli gerçekten tedavi için.
Hı hı.
Peki.
Bütün çalışanlar öyle. Hepiniz çok güler yüzlü, çok sıcak. Servet Hoca olsun, Şener Hanım olsun geldi, baktı çalışmalarıma. Yani yol gösterdi hepiniz. Yani gerçekten çok memnun kaldım.
Sağ olun.
Çok utanarak, çekinerek, sıkılarak, kasılarak geldim.
<laughs> Evet, kesinlikle utanacak bir sorun değil. Yani bir migren, depresyon, bir baş ağrısı, mide ülseri, gastrit neyse vajinismus da kendine has bir takım özellikleri olan psikolojik ve fiziksel anlamda hastaları etkileyen ciddi bir sağlık sorunu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O şekilde görüp tedavi o şekilde kabullenmek ve hızlı bir şekilde çözüm arayışına girmek gerekiyor. Bu arada ben eşinize de geleceğim. Sizler peki bu dönem nasıl geçti? Bir erkek olarak da tabii 12 yıl çok uzun bir süre.
Evet.
Ama ve lakin tabii bir de kabullenme süreci herhalde zor olmuş.
Zor.
Yani bunu kendi başımıza yeneriz düşüncesiyle biraz da işleriniz dolayısıyla ertelemişsiniz.
Evet.
Ve süreç nasıl geçti sizden de öğrenelim Mehmet Emin Bey.
Ya, tabii ki sıkıntılı bir süreç. Yani üzülüyorsun, eşine belli etmek istemiyorsun. Hani Türk toplumu yapısı olarak işte evlendikleri zaman çiftler hemen çocuk beklerler. Ya çok şükür aile baskımız olmadı. Ama ister istemez hep böyle bir eksik. İnsanın içinde bir eksiklik vardı. İşte bu hastalığı öğrendik, ilkten kabullenmedik ama en sonunda kabullendik. Evet var böyle bir hastalık ve hani bu bir normal bir şey. Doğal kanun gibi düşündük. Buraya araştırdık, bulduk, eşim buldu. Bana söyledi, işimizi ayarladık, geldik. Geldiğimizde de şöyle bir ortama karşıladık, bir aile. Nasıl ki evde annemiz, babamız, biz bir aileyiz.
Hı.
Gittiğimiz zaman güler yüzle karşıladılar. Geldik buraya aynı. Yani ilk baş 4 gün önce geldiğimizde o sıcaklık zaten her şeye yetiyor.
Evet.
Karşılamak güzel, sıcaklık güzel. Hani geldiğimiz güne de çekingenlik vardı. İnsanın aklında şöyle bir şey vardı benim aklımda. Acaba eşim başaramayacak mı? Acaba burası normal bir şekilde istediğimiz sonuca varamayacak mıyız? Tabii bu da bir psikolojik olarak bir sıkıntıydı, hep düşünceydi.
Kafanızda hep soru işaretleri oluyor zaten.
Tabii hep soru işareti. Yani hani olmazsa ben bir şey diyemem, eşimin canı sağ olsun diyeceğim ama eşimin ruhsal durumu nasıl olacak? Ama ikinci günde eminim ki, ikinci günde buna emin oldum ben.
Evet.
%100 biz buradan başarılı bir şekilde çıkacağız.
Evet. Hı hı.
Sizin de desteğinizle, bu ailenin desteğiyle de dördüncü günde biz bu işi başardık.
Hı hı. İnşallah. Yani ne güzel tabii, ne mutlu. Tedavinin ana prensibi, ana şartı güven.
Evet.
Güven olmadan hiçbir şey olmuyor gerçekten ama güvendiğiniz zaman ve denilenleri harfiyen uyguladığınız zaman her şey zaten Yazılı, çizili belli bir algoritma dahilinde gidiyor. Her gün yapacağınız şeyler belli.
Hı hı.
Aşama aşama, basamak basamak geldiniz. Tabii bu dönemde eşiniz 12 yıldır sizi bırakmamış, toleranslı bir şekilde, sabırlı bir şekilde de destek olmuş.
Evet, sağ olsun.
Bu da tabii eşinizin çok iyi bir özelliği.
Hı hı.
Çünkü pek çok vajinismus hastamızda inanın süreç çok daha farklı şekilde gelişebiliyor. Aile içi huzursuzluklar, kavga, gürültü, patırtı, boşanmalara kadar giden süreç maalesef yaşanabiliyor.
Hı hı.
Doğru adres, doğru merkez ve doğru tedavi diyoruz. Peki son olarak Cansu Hanım, sorunu yaşayan hastalar var.
Hı hı.
Binlerce, milyonlarca hasta var aslında dünyadan. Geçen gün WhatsApp'ıma Fiji adasından <laughs> mesaj geldi.
Hı hı.
Afrika'dan mesajlar geliyor. Kenya'dan, Senegal'den, Libya'dan, Fas'tan. Gerçekten hani aslında bir global bir sorun bu. Yani belki de tartışılmadığı için hani üstü kapalı oluyor ya da bilinmiyor, anlatılmıyor.
Hı hı.
Medyada da çok fazla konuşulmuyor. O yüzden çok fazla anlatılmıyor. Fakat bu sosyal medya ve internet sayesinde pek çok hasta aslında sizin gibi hastalarımız sayesinde doğru bilgiye kavuşuyorlar. Onun için ayrıca teşekkür ediyorum tekrardan. Sorun yaşayan hastalara son olarak neler paylaşmak istersiniz?
Hı hı.
Şimdi uzun süre 12 yıllık evlilik ve 4 günde biten tedavi.
Hı hı.
Başladığınız tarih 4 Ağustos, bitirdiğiniz tarih 8 Ağustos. Yani her şey 4 gün içinde bütün sorun 12 yılın verdiği
Evet.
Hı hı.
o yük, sıkıntılar bitti ve şu anda hani ilişkiye de girebildiniz rahat bir şekilde.
Aynen, çok zor. Hı hı.
Ne tür mesajlar vermek istersiniz?
Hı hı. Ya ben keşke daha önce, ya biraz daha zorlasaymışım eşimi. Keşke daha önce gelseymişim. Çünkü psikolojik olarak çok etkiliyor. Vajinismus insanın psikoloji durumunu çok etkilediği için çok ertelenmemesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Hani ben 12 yıllık bu sıkıntıyı 4 günde aşacağımı düşünmüyordum. En az 10 gün hani Hera'nın şeylerini duyduğum için biliyordum, aşabileceğime inanıyordum, güvenerek geldim aslında.
<laughs> Evet. Kısa süre içinde, evet.
Ama tabii ki ama acaba ben yapabilir miyim vardı. Acaba güvenebilir miyim? Çünkü çok korkuyordum. Ama işte gelince onu da bir şekilde hani burada çözdük. Çok güzel karşıladılar eşim dediği gibi. Çok yardımcı oldular. Safinaz Hanım bana çok yardımcı oldu. Ben en son tedavide pes etmeyi bile düşündüm ama hep bana bir destek, bir azim, başaracaksın. Eşim de sağ olsun, eşimin desteğiyle birlikte açtım. Ben ertelenmemesi gerektiğini düşünüyorum. Kesinlikle hani çıkıp gelsinler. Doğru adres. Kesinlikle yani bunu gönülden söylüyorum. Burası doğru adres.
Çok teşekkür ediyorum. Umarım kısa süre içinde artık sizden gebelik haberlerini de
Hı hı. İnşallah Allah nasip
İnşallah.
duyacağız, güzel haberlerini de duyacağız.
ederse.
Daha 34 yaşındasınız ve kısa süre içinde inşallah anne baba olacaksınız.
Hı hı.
Ve katıldığınız için tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Hera'yı kurduğunuz için.
Mutlulukla ve güzellikle <laughs> sizi Samsun'a uğurluyoruz.
<laughs>
Umarım her şey gönlünüzce olur. Teşekkürler.